İstanbul Boğazı, dünyanın en önemli su yollarından biri. Sık sık gemi kazalarıyla gündemde. Son olarak Panama bandıralı doksan metrelik kuru yük gemisi makine arızası yaptı. Kıyıya ve yalılara çarpmaktan son anda kurtuldu. Faciaya ramak kaldı.
iki bin yirmi verilerine göre dünyanın en tehlikeli su yollarından biri olan İstanbul Boğazı'ndan kırk bine yakın gemi geçti. Uzmanlara göre gemi trafiği açısından Boğaz'ın en tehlikeli noktaları arasında şu an bizim bulunduğumuz Kandilli ve Avrupa yakasında Yeniköy dönüşleri yer alıyor.
İstanbul Boğazı'nda bir gemi geçerken on iki kere dönüş yapar. Zaten İstanbul Boğazı'nı dünyanın en tehlikeli su yolu yapan da budur. Ters akıntılarıyla geçiş yapan gemilere büyük zorluklar çıkartan bir boğazdır.
Sarıyer, Emirgan, Kanlıca, Rumeli Hisarı ve Kandilli, İstanbul Boğazı'nda çarpışma riski olan bölgeler. Karaya oturma riski ise en çok Emirgan, Bebek ve Kuruçeşme sahillerinde. Kazaların önemli sebeplerinden biri de gemilerin kılavuz kaptan almaması. Geçtiğimiz yıl Boğaz'dan geçen gemilerin sadece yüzde altmış beşi kılavuz kaptan aldı. Uzmanlara göre tasarruf etmek için kılavuz kaptan almamak daha maliyetli ve tehlikeli durumlara yol açıyor.
Bunu gemiler maalesef bir maddi açıdan bir şey olarak, bir gider olarak görüyorlar. Aslında emniyete yapılan masraf asla bir gider olarak düşünülmemesi lazım.